Değerli arkadaşlar, her işin bir zirvesi olduğu gibi bir düşüşü de vardır. Zirvelere çıktığınız gibi düşüşlerde yaşamanız çok normal. Şimdi oradan bir espri yapabilirsiniz. Hocam biz hiç zirveye çıkmadık ki düşelim falan. Yani mutlaka her işte, bunu espri olarak kabul ediyorum tabii arkadaşım. Her işte bir zirve, bir çıkış olduğu gibi bir düşüş de var. Çıkışı kabul ettiğimiz gibi zirveyi, inişi de kabul etmek lazım. Ama şu şekilde iki tane düşüş vardır. İki tane, iki şekilde. Birisi tamam ben bittim, koptum, mahvoldum diye bu düşmenin dibidir, kabul etmektir. Bayağı bir daha geri dönüşü, çıkışı olmayacakmış gibi bir hava lanse edersiniz. Diğer bir tarzı da hani düşerken bile yapabildiğiniz en iyi şey neyse onu yaparsınız. Adamın düşüşü bile yine yaptığı en iyi şeyi yaparak geçirmesidir. Diğeri neydi? Tamamen her şeyi bıçak gibi kesip atıyor. Tam bir düşüşü kabul etmiş, yani geri dönüşü yokmuş gibi davranıyor. Bittim, mahvoldum falan diyerekten bir daha geri dönemem, geri çıkamam, eskisi gibi olamam demek. Diğeri de tamam düşüşteyim, farkındayım ama en azından en iyi yaptığım derse tutunayım ki hani bu duygu durumu geçicidir zaten. Hani çıkış ve inişler geçicidir. Bugün düşüyorum, belli olmaz, yarın tekrar çıkarım ama düşmüşken de tamamen bırakmayayım. En azından bir şeylere tutunayım yarın, çünkü tekrar çıkmam kolay olsun diye. Çok iyi çalışan arkadaşlarım var. Bazen duygu durumları, yoğunlukları daralsalar da böyle içi, yorgunluklarını söyleseler de, gözyaşı olarak aksa da vazgeçtim deseler de 2 dakika sonra ifadeleri şöyle olur. Neyse hocam bakmayın siz bana. Vazgeçtim dememe bakmayın hocam. Anlık bir duygu kabarması yaşadım. Onun vazgeçtim demesi bile günde 6-7 saattir. Bakmayın vazgeçtim demesine. İyilerin vazgeçmesi çok zordur. Çok çalışan insanın vazgeçmesi zordur. Çok çabuk vazgeçebiliyorsan çok çalışmadığındandır. Ancak iyi öğrencilerimizi dışarıdan yıkmak zordur. İyileri ancak içerisi yıkar. İyiler dışarıdan değil, içeriden yıkılır. İyi çalışan bir arkadaşımı dışarıdan yıkmak zordur. Herkes her şey yıkamaz dışarıdan. Ama iyileri de içeriden yıkabilirsiniz. Onlar içeriden yıkılır. Acaba şüphe, ehvam olacak mı, olmayacak mı? Eskisi gibi olursa gibi gibi içeriden kendilerini bu olumsuz duyguları kabardıkça kabardıkça böyle odunu altına attıkça, o ateşi harladıkça o duygu durumu kabarır ve içten yıkılırlar. Dışarıdan yıkılmazlarsa da içten yıkılırlar ve iyilerin de dikkat etmesi gereken şey içerilerinde barındırdıkları duygunun faydalı veya faydasız olmasına dikkat etmeleri lazım. Duygusal değil, mantıklı olarak yollarına devam etmeleri lazım.